Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yasal uyarıyla başlayalım yine. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir halka arz serisi başlattık. Halka arzları inceliyorum. Zaten anket de yaptım Telegram'da. Özellikle çok merak edilen takasıyla, temeliyle, tekniğiyle merak edilen halka arzları ele alıyorum. Bundan önceki videomda 3 tane arzı inceledim. Şimdi 4 tane arzı daha inceleyeceğim. Özellikle katılımcı sayısının çok olduğu, talebin çok geldiği, çok soru sorulan arzlar. Bunlar ne durumda, nerelere gidiyor, neyin peşindeler? Hepsinden bahsedelim arkadaşlar. Öncelikle Gürsel'den başlıyoruz. Gürsel Turizm Taşımacılık. Arkadaşlar Gürsel bir turizm şirketi, biliyorsunuz oto taşıma işleri de yapıyorlar. Ödenmiş sermayesi 102 milyondu. 21 milyon lot demek ki içeride 7 ile çarptığında 140-150 milyon, çok küçük bir tahta. Fakat yatırımcısını bezdirmiş durumda. Öz kaynakları 500 milyon, yani kötü bir şirket de değil aslında. Sermayesinin 5 katı öz kaynağa sahip. 26 milyon dönem karı elde etmiş. PDD'de 1.57, FK 9.59, hisse başına karda 80 kuruş, öz sermaye karlılığı %26'larda, cari oran 1.4, brüt kar marjı 16, net kar marjı %10, FAVÖK marjı da %15. Çok güzel bir kar marjına sahip değil arkadaşlar. Baktığımız zaman Gürsel Turizm. Gürsel Turizm hakkında peki teknik takas olarak ne söyleyebiliriz? Takasa bakalım. Takasta Gürsel Turizm'e 28 Mart'tan 1 Temmuz'a kadar info yatırımının 1.7 milyon, iş 1.3 milyon, garanti 580 bin, AK, Filip, Gedik, Yatırım Finansman, ING, Kapita, Ahlatçı, yani KY kurumsal el ele almışlar görünüyor. Satanlarsa Osmanlı, Oyak kurumsal maalesef, QNB, Ziraat, Işık, tabi KY de var sattığı gibi. Vakıf, Halk, Yapı Kredi, yani oturmuş bir tahta değil, birinin eline geçmiş bir tahta değil, kurumlar güçlenmiş değil burada görünen kadarıyla. Yine Gürsel'de baktığım zaman 1 Temmuz'da hacimler çok düşük, ilgi yok yerlerde, garanti sadece 51 bin lot almış, info 19, 14 bin, Gedik 11 bin. Tabi burada lotun az olmasının etkisi var. Osmanlı satmış, Ziraat satmış, Oyak, Tep satmış, yani birbirleri arasında top çeviriyorlar. Gürsel'de böyle bir şey var. Genel takasa baktığımız zaman 22 milyon lot var, 2.7 milyon iş, 2.2 garanti, 2.1 ziraat, 1.8 vakıf, 1.5 ak, info 1 milyon, Osmanlı 9 bin. Yani kurumsal KY iç içe geçmiş durumda. Yapı Kredi, Oyak, Gedik diye gidiyor arkadaşlar. Öyle çok hoşuma giden bir takas yok Gürsel'de. Temel açıdan da çok güzel kar marjına sahip değil. Teknik açıdan baktığımızda arkadaşlar, orada ne var? Gürsel düşen trende gelmiş, maalesef düşen trende kırmış. Bir kere 10 liraları görmüştü. 8.89'dan beri düşüş içerisinde. Bir ara 7.93 direnci görmüş. Şu an Gürsel'de şurada çok sağlam bir destek var 7.66'da. Bu 7.66'yı kesinlikle kırmaması gerekiyor. Kırarsa durumlar çok daha kötüye gider.
7.66'yı kırmasını beklemiyorum. Ben buradan tepki almasını bekliyorum. Tepki aldıktan sonra bir üçgende sıkışıp bu üçgeni 7.80 direncini kırıp yukarı doğru gidebilir mi? Gidebilir. Ama takas olgunlaşmamış. Temel açıdan fena değil. Ha, şöyle bir avantajı olabilir. Şu an oto kiralama şirketi güzel işler yapıyor. Turizm sezonundayız. Güzel bir bilanço gelirse durumlar değişebilir. Hemen geçelim Hun Enerji'ye. Huner. Biliyorsunuz devir yenilenebilir enerji. Fakat Huner 580 milyon sermayesi 327 bin gibi komedi bir kar elde etmiş. Bak komedi diyorum. 580 milyon sermaye ile 1 milyon bile kar elde edememiş. Zaten bir şirket sermayesinde doğru düzgün kar elde edemiyorsa yani piyasa ne yapabilir ki? Ha, tabii ki teknikte, takasta farklı durumlar gözükebilir. Her zaman temelden gitmiyor işler. Piyasada defter değeri baktığında 1.17 ucuz bir şirket görünüyor. FK 4.25, fiili dolaşım %22. Bu da küçük tahta sayılabilir bir tahta. Evet, bu da küçük tahta sayılabilir. Öz kaynakları 1.3 milyar. Öz kaynaklar açısından kötü bir şirket değil arkadaşlar. Öz sermaye karlılığı %55'miş. Net kar marjı %1 bile değil. FAVÖK marjı eksi. Brüt kar marjı 0.7. Tabii geçenlerde bir kap attı. 4 milyon dolara bir şirket aldı. Bu olumlu. Eğer bu şirket kar marjını arttırırsa o zaman tabii ki farklı bir durum olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Gelelim takasa Huner'de. Huner'de takasta 4 Nisan'dan 1 Temmuz'a Yapı Kredi 8.9 milyon lot toplamış. Garanti 2.4 milyon, İş 2.3 milyon, TEB, AK, Vakıf, Gedik. Takaslar biraz daha güzel temele göre. Yani kurumsalların topladığı. Yatırım finansmansa 19 milyon lot satmış. 19 milyon. Eğer bir kurumsal değilse, KY ise olumlu görünebilir. Çünkü kurumsal da var biliyorsunuz. Info 2.8 milyon, ICBC 1 milyon, Şeker 700 bin, Osmanlı 500 bin. Evet, 1 Temmuz'da ise Yapı Kredi toplamaya devam ediyor. 380 bin, Info 260 bin, A1, Osmanlı, Philip, ICBC, Gedik kurumların aldığı görülüyor. Satanlarsa İş, BOFA, BOFA yine yatırım finansman, Garanti, AK satışta. 130 milyon lot var. Bakın 17 milyon İş, 16 milyon Yapı Kredi, kurumda Yapı Kredi ve İş Bankası elini güçlendirmiş. Vakıfta ve ziraatta hala lotlar var. O yüzden takas şey olmamış. Biliyorsunuz puşluk çok. Ahmet hocamızın dediği gibi bu borsada nasıl puşluk? Size ekmek yedirmemek için her şeyi yaparlar. Kurumlar KY'yi bezdirirler. Malı eline alırlar. Hiçbir zaman takas olgunlaşmadan, güçlenmeden gitmez. Bakın Ensari'de de aynısı oldu. Ensari mini minnacık tatlı bir tahta ama gitmiyor. Gitmez. Niye gitmiyor? Çünkü KY ile kurumlar çekişiyor. Birbirini yiyor kedi köpek gibi. O veriyor, o satıyor, o alıyor. Ver lan diyor, o al lan diyor, geri alıyor. Birbirini yiyorlar. Yani böyle bir savaş varken bir yere gidemez. Evet, İş Bankası, Yapı Kredi elini kuvvetlendirmiş ama vakıf ve ziraatta hala lot çok. Garanti, Info, Ak, Halk. Yani burada kurumsallar güçlenmeye devam ederse olumlu bir tablo ortaya çıkabilir mi? Çıkabilir. Yine TEB, Deniz, Gedik, yani kurumların epey ilgisi var burada arkadaşlar. Lider'e birazdan geleceğiz. Evet, Huner böyle. Huner'in tekniğine bakalım.
Arkadaşlar Huner tekniği de şu 3.43'lerden epey bir düştü. Dirençleri kıra kıra aşağı indi. Şimdi ise daralan üçgen formasyonun içerisinde 2.59 desteği var. Bu 2.59 2.60 desteğine çekilebilir. Çekilmezse bu üçgende 2.78 direncini kırarsa sonraki direnç 2.83, sonraki direnç şuradaki direnç tepe 2.88, sonraki direnç 3.22, yine zirvesi 3.43'te görülebilir. Burada takasın olgunlaşması lazım. Bu notu düşelim. Gelelim lidere arkadaşlar. Lider Turizm çok güzel bir arzdı. Ödenmiş sermayesi 66 milyon. Bakın 66 milyon sermayesiyle 41 milyon kar elde etmiş. Bakın bu bugün anlatacağımız 4 arzın en dikkat çekeni. 66 milyon sermaye ile 41 milyon dönem karı. Öz kaynaklar 557 milyon, 66 milyon. Neredeyse 10 katı sermayesi. 2 lira 20 kuruş hisse başına kar, harika bir kar oranı. FK'sı 9.69 arkadaşlar. Lider çok güzel de turizm işleri yapıyor. Geçen de biliyorsunuz temettü dağıttı. 2.53'te PDD'de var. Kurumsallık açısından da beğeniyorum. Öz sermayesi %52'ye düşmüş. Kaldıraç oranı %57. Cari oran 1.26 gayet iyi. FAVÖK marjı %63, net kar marjı %34. Evet, kar marjları gerçekten çok güzel. Bakın birinci son çeyrekte 41 milyon kar elde etmiş. Geçen sene toplam karı 85 milyon. Yani gerçekten güzel bir yere gelmiş. Bakın dönem varlıklarını iki katına çıkarmış. Duran varlıkları aynı, finansal borçları aynı. Öz sermayesini iki katına çıkarmış. Yani çok güzel gidiyor bu şirket. Baktığımız zaman bir karşılaşma yapalım. Gürsel mi, Lider mi? Hemen şunu anlatalım. Gürsel. Evet arkadaşlar, Gürsel mi Lider mi bakalım. Bakın ikisine 6-6 vermiş ama ben buna katılmıyorum. FK 9.69, bu FK düşer çünkü karları çok güzel liderin. Piyasa değeri defter değeri Gürsel daha ucuz görünüyor. Çünkü piyasa lideri tutuyor. FD FAVÖK 6.05 daha ucuz firma değeri FAVÖK açısından. Net borç hemen hemen kötü değil. Kar marjı açısından lider Gürsel'i ezer geçer. Brüt kar marjı %67. Bakın lider Gürsel 4'te 1. FAVÖK marjı 63. Net kar marjı 34. Bakın paramparça etmiş Gürsel'i. Aktif karlılık 22. Öz sermaye karlılığı %52. Cari oran süper. Kaldıraç oranı güzel. Finansal borç oranı güzel. Bakın net kar açısından, çeyreklik açısından bakın brüt kar marjı, FAVÖK marjı her anlamda parçalamış Gürsel'i. Cari oran, net kar marjı. Bu durumda kaldıraç oranı nasıl buna pahalı diyeceksin? Yani PDD'de lider 2.53 oldu diye pahalı olmuyor arkadaşlar. Gelelim lidere. Liderin tekniğine. Bu arada liderin takasından bahsettik mi? Yok, bahsetmedik. Hemen takasından bahsedelim. Bakın liderde 5 Mayıs'tan 1 Temmuz'a Oyak 850 bin, Bofa 660 bin, Ak 340 bin, Alnus 322 bin, İşgedik Ata, kurumlar topluyor. Satanlar info satmış. Muhtemelen bu ilk açılır açılmaz satmıştır. Tacirler, Garanti, Işık, A1 burada da tabii satış baskı oluşturmak için de olabilir. 1 Temmuz'da Alnus, A1, Şeker, Filip toplamaya devam ediyorlar.
Lideri. Satanlar BOFA maalesef. BOFA böyle işte ne yapacaksın? Namussuzluk çok dedik ya. İş, Gedik, Garanti bunlar da baskılamak için satıyorlar bence. Burada toplam 20 milyon lot var. Yatırım fonlarının elinde 3 milyona yakın lot. A1'de 3 milyona yakın lot. Garantide 3 milyona yakın lot. Toplam 1.9 milyon fark. İş, Citibank yabancı, Ziraat, Ak Vakıf. Yani burada kurumsalların eli güçlü ve gittikçe de ellerini güçlenmeye devam ediyorlar. Tera, Halk, Deniz, Marbaş. Gelelim liderde tekniğe. Liderde teknikte kanal boyunca devam ediyor arkadaşlar. Bakın bir kanal çizmiş. Bir ara lider 25 liraları görmüş. 17 liradan 25 liraları gördü. Diplere indi. 17 liradan toparlanmaya başladı. Dikkatimizi çekmişti. 18 liralardan beri bir yükselen trend içerisinde 21 liraya kadar gelmiş. Bakın bu kanal boyunca devam ediyor. Kanalın dibi 20.54. 20.54'e de kadar çekilebilir ama 200 günlük ve 50 günlük ortalamasının üstünde. Yine burada 22.12 direncini kırabilir. 22.12 kırarsa başka bir kanala geçer. O kanalda da 23-24 liraları zorlayabilir. Daha sonra da direnci, en büyük direnci olan 25 liraları da görebilir mi? Görebilir. Takas olgunlaşmaya devam ederse, güzel işler alıp da kar marjlarını artırmaya böyle devam ederse gider. Gelelim Pardus girişime. Pardus girişim de yeni açıldı. 27 milyon dönem karı var. 380 milyon öz kaynağı var. Ödenmişi 141 milyon. Pardus'ta PDD'de 0.85 çok ucuz görünüyor. FK 11. Hedef girişimle karşılaştıralım arkadaşlar. Bunu hemen sonra takas ve tekniğe bakalım. Kahvesi olduğu için hemen bundan bir içelim. Pardus. Pardus. Pardon, Pardus'u hedefle kıyaslayacağız. Doğru. Hedef girişimle kıyaslayalım. Hedef girişim geçmiş görünüyor. FK yok. PDD'de daha ucuz hedefe göre. FD FAVÖK yok. Net borç açısından daha iyi durumda. Brüt FAVÖK marjı daha iyi. Net kar marjı hedefin daha iyi. Aktif karlılık ondan daha iyi. Öz sermaye karlılığı hedeften daha iyi. Cari oran, kaldıraç oranı falan, yani her anlamda bence baktığınız zaman hedeften daha iyi görünüyor Pardus. Pardus'a takaslara bakalım. Pardus'ta A1 4.1 milyon lot toplamış 2 haftada. İş 3.3 milyon zaten A1 Pardus'un biliyorsunuz Güler Yatırım Holding, hepsi aynı holdingin. Ya patron tahtası olabilir mi Pardus? Olabilir. Yatırım finansman, Tera, Philip, Ak topluyor. Alanlar Investas bilmem ne. Satanlara bakalım. Ziraat 13 milyon lot satmış. Yani KY elinde lot bırakmamış. Vakıf 5 milyon lot satmış. Halk 2.2 milyon, Yapı Kredi 1.6 milyon, Garanti falan da filan da. 66 milyon lot var. A1 8.3 milyona çıkmış. Garanti 6.1, tabi yansımayan lotlar da olabilir. Bu daha da artabilir. Garanti 6.1, vakıf gittikçe gücü azalıyor. İş arttırmış. Ziraat gittikçe gücü azalıyor. Ak, Yapı Kredi, Halk Yatırım Fonları, yani burada kurumsalların gücü artıyor. Özellikle A1 tahtaya hakim olmaya çalışıyor gibi bir görüntü var. Philip, Info, Osmanlı kurumlar güçleniyor arkadaşlar. Evet. Peki Pardus'a teknik olarak bir şey diyebilir miyiz? Arkadaşlar Pardus'a teknik olarak hiçbir şey diyemeyiz. Çünkü daha yeni açılmış, 2.86 görmüş, çok taze bir arz. 2.51 yine başladığı yere geri dönmüş. Artık buradan bir tepki alması gerekir mi? Gerekir bence.
Bunun altına inerse arz fiyatında altına inmiş olacak. Takaslarda iyi görünüyor. Peki bu anlattıklarımdan yola çıkarak yine yorumlarda belirtir misiniz? Siz hangisini beğendiniz? Hangisi dikkatinizi çekti? Sizce hangisi daha hızlı tepki verir? Hangisi her anlamda daha olumlu rasyolara sahip? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İsteğiniz ve diğer incelememizi istediğiniz hisseler varsa da onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.